Herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci çeyiz alışverişi videomla karşınızdayım. Öncelikle kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve şimdi başlayalım. İlk olarak baharat takımlarımla başlıyoruz. Şöyle açayım. Bu baharat takımı Gönül Collection'dan alındı. Ben almadım. Bana arkadaşım hediye almış. Buradan ona çok teşekkür ediyorum. Onu çok öpüyorum. Çok beğenerek, severek kullanacağım. Altı beyaz porselen. Üstü kapağı bambu kapak arkadaşlar. Görüyorsunuz şurası vakumlu. Vakumlu olduğu için pek hani hava alacağını zannetmiyorum. Kullanışlı olacak benim. Hemen ikincisini göstereyim. Bu da şekerli. Görüyorsunuz. Ters çıkmıyordur umarım. Hemen hızlıca çıkartayım. Bu da çay için arkadaşlar. Evet. Ve onların yanında çay, şeker ve tuz kaplarımızın yanında bir de şöyle çevireyim ki rahatça görün. Karabiber için bir kabımız var. Bunlar onların biraz daha küçüğü, şöyle küçük boyutu. Karabiber, nane, kahve için. Evet, benim en çok sevdiğim şey, kahve içemeden asla duramıyorum arkadaşlar. O yüzden bu benim için çok iyi. Kekik için. Ve bunun standı var arkadaşlar. Bir de onu göstereyim size. Şöyle hemen açayım. Bu da standı. Hemen kurayım 2 dakikada size. Tuzunu hemen kurayım. Şöyle bir baharat takımı arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Çok hoş. Evime de çok yakışır umarım. Daha evimiz belli değil ama ben baharat takımı araştırıyordum böyle. Hani nötr renkler olmasını istedim. Daha sonra ev falan taşındığımda böyle sıkıntıya düşmeyeyim. Hani diğer dolaplarımın rengine hani uymaması gibi bir problem yaşamamak için böyle nötr renkler olsun istemiştim aslında. Arkadaşım da tam bir nötr renk almış. Beyaz, sade ve güzel arkadaşlar. Zaten ben sade klasik şeyleri beğeniyorum ve seviyorum. Gördüğünüz gibi çok hoş arkadaşlar. Bakın. Tekrar gösteriyorum. Şöyle düşürmeden gösterebilirsem güzel olur. Şöyle kenara alayım. Onun dışında size pasta setimi göstereceğim. Pasta seti de dedim de sosyete pazarından aldım. Sosyete pazarına gitmiştim işte. Pazartesileri biliyorsunuz, Zonguldak'ta olanlar bilirler. Sosyete pazarı kuruluyor. O sosyete pazarından pasta seti aldım arkadaşlar. Pasta seti dediğimde 4 kişilik bir pasta seti aldım. Çünkü bir sürü pasta setim var. Hem misafir setimin yanında hem de günlük yemek takımımın yanında pasta setim vardı. O yüzden ben bir dörtlü almak istedim. Şimdi onu göstereceğim size. Kütahya porseleninin serisine benziyor arkadaşlar. Hatta birebir de aynı diyebilirim onun için. Bakın, görüyorsunuzdur umarım. Severek aldım arkadaşlar ben bunu. Şöyle 4 tane aldım. Fiyat da çok uygundu. Hani 5 lira gibi bir mevlaydı yanlış hatırlamıyorsam. 5 liraydı. Topuna, yani yanlış hatırlamıyorsam 5 liraydı yani. Ama niye altılamadım? Onu ben de sonradan düşündüm ama bilemiyorum niye altılamadım. Herhalde bir sürü pasta tabağım var diye düşündüm. O yüzden 4 tane olur diye, 4 tane yapayım diye tahmin ettim arkadaşlar ama herhalde son olarak göstereyim. Bu da pasta setim arkadaşlar. Pasta servis setim. Onun yanında şimdi size küçücük bir dekor göstereceğim. Ta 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 tam. Gördüğünüz gibi görüyor musunuz? Bir kuş. Dekor olarak kullanacağım arkadaşlar ben bunu. 2 tane aldım şöyle. Aksu AVM'den almıştım. Ne kadardı? Birisi 5 lira, birisi 7 lira gibi bir fiyattı. Şöyle çok güzel. Televizyon dolabımın üstüne koymaya ya da herhangi bir şeyin üstüne koymaya olabilir.
Onun yanında bir de size Lav'dan aldığım kahve yanı su bardaklarını göstereceğim. Lav'dan dediğim daha doğrusu BİM'den almıştım ben bunu. Şöyle göstereyim. Zaten hepiniz biliyorsunuz az çok. BİM'den almıştım ben bunu. Şöyle göstereyim. Küçücük. Gerçi ben bunu aldım ama yani kahvenin yanında aslında büyük bardakla su tercih ediyorum. Olsun yine de. Beğenerek aldım. O yüzden zaten fiyatı da 8,5 lira civarıydı. O yüzden bir sıkıntı görmüyorum yani. Şöyle koyayım. Şimdi size diğer bir çeyizimi gösteriyorum. 2 kişilik kahve fincanı. Bu kahve fincanını çok seviyorum. Benim için çok değerli. Hemen göstereyim. Şöyle hızlıca açayım. Açabilirsem. Şöyle. Bakın. Osmanlı tarzı. Tam Osmanlı tarzı. Bunu bana arkadaşım Gaziantep'e gittiğimizde Gaziantep'te hediye almıştı. Bakırcılar Çarşısı'ndandı. Yanlış hatırlamıyorsam Bakırcılar Çarşısı'ndandı. Çok hoşuma gitmişti. O da bana bunu hediye almıştı. Buradan arkadaşıma da selam gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bakın. Aynı zamanda ben bunu damat fincanı olarak da kullandım. Şöyle şununla göstereyim. Süs alarak süsle birlikte yaptım. Şöyle görüyorsunuz. Süsleyerek damat fincanı olarak da kullandım istemem de arkadaşlar. O yüzden benim için değerli aslında bu fincanlar. Şöyle altı da var, onları da göstereyim. Bu da çok güzel bir tepsi. Böyle Osmanlı tarzı şeyleri çok seviyorum zaten. Bu da şekerli arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor. Yalnız şunu hatırlayamıyorum. Bunu Antep'ten mi alınmıştı yoksa ben bunu buradan mı aldım bilmiyorum tam olarak. Ama tam uyumlu oldu ya. Fincanlarıma tam uyumlu olmadı mı bu da? Evet arkadaşlar. Bu da bittiğine göre Şöyle koyayım. Lav'dan aldığım çay bardaklarına geliyorum. Şöyle bir altılı çay bardağı aldım. 9,5 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Aksu AVM'den aldım bunları. Yerel bir AVM. Belli birkaç şehirlerde var arkadaşlar. Şöyle şu detayını çok seviyorum. Şu ortası böyle çok güzel duruyor. Bundan 6 tane aldım. Onun yanına da tabağını aldım arkadaşlar. Altılı da tabağını aldım. Bu da çok hoş. Bu da 10 liraydı. 9,5 ya da 10 lira olması lazım. Şöyle bir dekor yapayım. Hemen göstereyim size. Duruşunu göstereyim. Tabii farklı çay tabaklarıyla da kullanabilirsiniz ama ben bunu beğendiğim için bundan aldım. Şöyle göstereyim hemen. Bu da çok güzel bir çay takımı. Günlük olarak kullanmaya ideal yani arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz. Şöyle hemen bırakıyorum. Daha sonra bunları toplarım. Şimdi sırada tavam var. Bu tava da hediye gelmişti bana. Şimdi ne çok şey hediye gelmiş. Bu da granit değil de emaye granit. Neymiş? Yanmaz, yapışmaz, leke tutmaz. Emaye granitmiş. Bunu da hemen açalım. Size göstereyim. Buradan yengem almıştı bana bunu. Yengeme çok teşekkür ediyorum. Şöyle. Yani sos yaparım. Tavuk sote yaparım. Yani zaten yanmaz yapışmaz diyor. Kızartma olabilir. Şöyle göstereyim. Neymiş markası? Ece. Ece'ymiş. Bunun fiyatını bilmiyorum. Söylediğim gibi 28 santimetreymiş. Bu bana hediye gelmişti. O yüzden fiyatını bilmiyorum. Evet. Sanırım bitti. Evet, bitti arkadaşlar. Bugünlük çeyiz alışverişim bu kadar. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.